Seni keseceğim falan dedi.
İtiraf etmedim ki. Ahmet dedi sana beni kes diye.
Ahmet, Ahmet yapma.
Evet. Ya hayır kanki seni atacağım bu sefer.
Ya Ahmet yapma, bir daha düşün şunu.
Eren hocam ben kimseyi keseceğim falan demedim ki.
Nasıl demedi Ahmet? <laughs> Ahmet yapma.
<laughs> Vallahi var ya, oyundan o kadar bağımsızım ki şu an. Bas hocam. <laughs> Samet hocam sen de ver. Bakın kim çıkacak.
O değil de biz galiba birbirimizi yedik ya. O yo, imposter kazandı kanka, ben değildim.
Sıkıntı. Sen değil miydin?
Hayır ben değilim, biz birbirimizi yedik boş yere bu arada.
Helal be Samet hocam be.
Vay arkadaş.
Samet Hoca mıydı?
<laughs>
Katil Samet Hoca mıydı? Vallahi helal olsun.
Victory.
Gerçekten bravo ha.
Vallahi katil Samet hocam.
Böyle olmaz.
Abi böyle bir şey olamaz yani, iki kill de Beyza Hoca'nın burnunun dibinde alınıyor. Beyza Hoca o kadar şüpheliydi ki.
Samet hocam
Hayır bir şey soracağım.
İlk Samet Hoca'dan şüphelendim.
Ama bak ciddi soracağım. Yok hocam bak şöyle söyleyeyim. Ben %100 eminim taş kırıyordum orada.